Bizlere de düşen bir görev vardır. Bir şeyi yapmaya murad edince bu Allah'ın rızasına uygun mudur, değil midir? Biz konuşuyoruz değil, o Allah'ın rızasına uygun olmaz. Biz seviyoruz değil, Allah'ın rızasına uygun olmaz. Hepsini bizatihi Allah'ın koyduğu ölçülerden öğrenmeliyiz. Yapacağımız her ne olursa olsun, evvela Allahu Zülcelal'ın rızasına uygun bir iş mi? Onu tespit etmek. Ondan sonra da Allah rızası için yapacağımız bir işin içerisinde dünya menfaatleri asla ve asla karışmaması gerekiyor. Eğer dünyalıkta karıştırdığınız vakitte onu Allah-u Zülcelal kendisi için yapılan bir ibadet kabul etmeyip, bundan hem beni rızamı hem de dünyamı istiyorsun. Hadi git dünyanı kazan der bari. Allah rızası için hareketin ölçülerini sahabilerden öğrenmeliyiz. Onlar Allah-u Zülcelal'ın rızasını kazanmak için ne kadar ihlaslı, samimi idiler ya. Onlar bir komşusuna yardım yapacağı vakitte bunu kimse görmeden bu yardımı yapabilmeyi düşünürlerdi. Sahabinin birisi komşusunun ateş yakmak için odunu olmadığını öğrenince bir gider, bir at arabasına odun alır, yükler, bunu falancının kapısına bırak ama kim gönderdi sakın onu da söyleme. Sonra beni görünce mahcup olur. İhlas böyle bir şeydir. Bizim şimdi hem dünyamız olacak ama bizim de başta işlerimizde evvela dünyada arkasında Allah rızası var. Böyle ne hedefe gidilir ne de Allah rızası kazanılır. Dünyaya baktığınız vakitte memleketiniz her konuşan ya Allah rızası için konuşmaya gayret edermiş ama onun da muhakkak kendisinin veya başkasının dünyalık payları varmış.
O Allah rızası için olacak bir iş değil. Allah-u Zülcelal'ın kalbimize yerleştirmiş olduğu ihlas yalnız Allah rızası için, hiç arkasında içerisinde dünya işi karışmayan bir iştir.